Merhaba, size bugün geçmişi unutmak mı yoksa geçmişle barışmak mı sorusunun cevabını vermeye çalışacağım. Genelde insanlar geçmişte yaşamış olduğu olumsuz durumlar karşısında onları hep unutmak, zihninden silmek gibi bir durumu isterler, talep ederler. Ve genelde de bize başvurduklarında diyelim ki geçmiş travmaları olan kişiler hep hocam ben bunları unutabilecek miyim, bunları zihnimden silebilir miyiz gibi bir yaklaşım içinde bulunuyorlar. Daha önce çekmiş olduğum videoda geçmişi unutmak mümkün mü diye bir videom vardı. Burada geçmişi unutup unutmama konusuyla alakalı kısa bir bilgi vermiştim. Bugün de neler yapabiliriz? Yani burada geçmişi unutmak mı daha mantıklı yoksa geçmişle barışmak mı daha mantıklı? Bununla alakalı bilgiler vermek istiyorum. Daha önce bahsettiğim videoda geçmişi unutmak diye bir şeyin olmadığından bahsetmiştim. Geçmişin varlığını kabul etmek ve varlığını kabul etmenin yanı sıra geçmişle barışmak aslında bizim için çok önemli bir konu. Yani geçmişteki düşüncelerimizle, yaşadığımız olaylarla, duygularla, düşüncelerle savaşmak yerine onların da varlığını kabul edip tamam siz de varsınız, gelin benim yanımda, biz sizinle barışacağız. Bundan sonra sizin de hayatımda varlığınızı kabul ediyorum ve sizinle bir barış içinde beraber bu hayatı yürüteceğiz gibi bir yaklaşım göreceksiniz ki hayatınızı daha da rahatlatacak. Çünkü insanlar geçmişle ne kadar uğraşırsa geçmiş o kadar zorlaşıyor. Geçmişle ne kadar tabiri caizse cebelleşirse o kadar o bizi böyle çekiyor içine. Yani biz onun bizi içine çekip bizi duygusal anlamda daha fazla olumsuz etkilemesi yerine geçmişle barışmayı tercih edeceğiz. Yani diyeceğiz ki evet sen de varsın, gel benim yanıma, seninle konuşalım, anlaşalım. Şimdi belki söylemiş olduğum şeyler böyle çok soyut kalabilir ama inanın bunları yaptığınızda göreceksiniz ki sizin için aslında o geçmişin bir mesajı olduğunu, size bir şey anlatmak istediğini, eğer o geçmişten ders alabiliyorsanız önünüzü daha iyi görebileceğinizi göreceksiniz. Bu anlamda geçmişi unutmak yerine geçmişle barışmak sizin için daha kolay ve hayatınızı daha iyi yönlendirmenize fayda sağlayacak. Elbette geçmişle barışmak, hani az önce daha kolay dediğim, hayatınızı sürdürmek anlamında size kolaylık sağlayacak. Fakat geçmişle barışmak elbette o kadar kolay bir durum değildir. Ama göreceksiniz ki geçmişte yaşamış olduğunuz şeylerle böyle itip kakışmak yerine, savaşmak yerine onunla oturup konuşmak, anlaşmak, onu dinlemek, onun size ne anlatmak istediğini görmek ve onunla barışmanın size duygusal anlamda, psikolojik anlamda daha fayda sağladığını göreceksiniz. Bu anlamda biz sizlere diyoruz ki geçmişinizle barışın, geçmişinizi olduğu gibi kabul edin ve önünüze bakın. Ama şunu da söyleyelim.
Bazı durumlarda gerçekten de insanlar ciddi travmatik olaylar yaşıyorlar. Yani geçmişinle barışmak mevzusu o kadar da basit olmayabiliyor. Bu noktada bazen psikolojik desteğe ihtiyaç duyabiliyorlar kişiler. Yani geçmişinizle barışma noktasında sıkıntı yaşıyorsanız eğer psikolojik destek alarak bu süreci daha da kolaylaştırabilirsiniz. Bu anlamda bunu yapmakta zorlanıyorsanız sizin için yaşamış olduğunuz problemi çözme noktasında size yardımcı olacak bir profesyonelden yardım almanızda fayda var. Bu yardımın size ne gibi katkısı olacak? Bu sürecin daha hızlı ilerlemesine, bu süreçte barışma sürecinde duygusal anlamda kalıcı olarak size zarar verecek noktaları sizden uzaklaştırabilir. Bu süreci daha sağlıklı ve hızlı bir şekilde atlatmanıza fayda sağlar. Bu anlamda dediğim gibi geçmişle barışmak bizim için önemli. Eğer barışma noktasında sıkıntı yaşıyorsanız bununla alakalı almış olduğunuz destek size fayda sağlayacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.